Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, umarım iyisinizdir. Simple past tense, yani geçmiş zamanla alakalı örnekler vereceğim. Geçmiş zamanı nasıl kuruyoruz, onunla alakalı bilgiler aktaracağım. Ee, başka e, tür cümle örnekleri de sizle paylaşacağım. Ee, umarım faydalı olur. Hadi başlayalım. Ee, Simple past tense geçmiş zaman arkadaşlar. Geçmişte gerçekleşmiş, tamamlanmış olayları, ama altını çiziyorum, tamamlanmış olayları e, anlatmak için kullanırız. E, gelelim olumlu cümlelerle örneklerimize arkadaşlar. I watched, gördüğünüz gibi watch izlemek, ed takısı almış. Yani bir geçmişe gittik. Fiilin ikinci halini kullanıyoruz past tense'te. Kural olarak fiilin ikinci hali kullanılır arkadaşlar. Past tense deyince özne artı fiilin ikinci hali kullanılır arkadaşlar. O zaman nasıl çeviriyoruz? Yaptı, etti, yaptılar, ettiler diye, yaptım, yaptın diye çeviriyoruz arkadaşlar. I watched a movie last night. Dün gece bir film izledim. I watched a movie last night. Dün gece bir film izledim. Tabi e, geniş zamanda neydi arkadaşlar? He, she, it'te fiiller s takısı alırdı. Fakat artık past tense'teyiz. E, past tense'te olduğumuz için e, he, she, it, I, you, we, they fark etmez. Hepsi fiilin ikinci halini alır. Soru sorarken de geleceğiz zaten. Hepsi did'le sorulur arkadaşlar. He visited his uncle yesterday. Dün amcasını ziyaret etti. He visited his uncle yesterday. Dün amcasını ziyaret etti. Fiilin ikinci hali arkadaşlar. Ee, we go fiilinin ikinci hali go, went, gone biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, düzensiz fiilimiz. Düzensiz fiilleri muhakkak ezberleyelim. Ee, sitemizde de var. Ee, bir sürü kelime öğrenebilirsiniz. Hem de çok rahat bir şekilde e, kulağınıza takın. Rahat bir şekilde İngilizce öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için çaba sarf ediyoruz, emek veriyoruz. Umarım size faydalı olur. Ee, sizden de sadece ufak destek bekliyoruz. Umarım e, bunu esirgemezsiniz. Fiilin ikinci hali go, went olmuş. We went to the zoo on Saturday. Pazar günü hayvanat bahçesine gittik. Kim gitti? Biz gittik. Ee, gördüğünüz gibi we went, gittik. Nereye gittik? To zoo, hayvanat bahçesine. Ne zaman gittik? On Sunday. Ee, Pazar günü hayvanat bahçesine gittik. Olumsuz cümlelere bakalım arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz e, hemen burada gizli e, did'imiz var. Normalde olumsuzlama yapmak için hemen ortaya çıkar bu. Ee, geniş zamanda da bu don't ya da doesn't he, she, it'te or diye ortaya çıkıyordu, hatırladınız. I didn't e, eat breakfast. Kahvaltı yapmadım. She didn't go to school. Okula gitmedi.
They didn't play cards. Kart oynamadılar. Gördüğünüz gibi he, she, it'te de I, you, we, they'de de didn't, didn't, didn't diye ortaya çıkıyor. Olumsuz soru yapmak istesek e, didn't'i başa alırız. E, didn't I eat breakfast? Kahvaltı yapmadılar mı diye sormuş oluruz arkadaşlar. Soru cümlesine bakalım. Geçmiş zamanın, yani past tense'imizin. Did'i başa aldık ya da didn't'ı olumsuz soru soracaksak e, başa alıp soru sorabiliriz. Hemen başlayalım. Did you call your friend? Arkadaşlarını aradın mı? Did you call your friend? Arkadaşlarını aradın mı? Ya da did you call your mother? Anneni aradın mı? Did you call your sister? Kız kardeşini aradın mı? Bak, bakın yani buradan bir sürü cümle türetebiliriz. Yeter ki kelime dağarcığımızı geliştirelim arkadaşlar. What did uh, he say? Ne dedi? What did he say? Ne dedi? Diye soruyoruz. Ee, tabii burada say fiilin ikinci hali say, said, said. Onları da bilmemiz gerekir arkadaşlar. Düzensiz fiil. Hemen e, bu çalışmalara dikkat etmemiz lazım. Did they travel to Paris? Paris'e seyahat ettiler mi? Did they travel to Paris? Paris'e seyahat ettiler mi? Ya da didn't olsaydı arkadaşlar, Paris'e seyahat etmediler mi diye çevirmiş oluruz. Emir cümlelerimiz var. Imperatives. Bakalım, İngilizce'de fiili direkt kullandığımız zaman emir cümlesi diye geçiyor. Yap, et, koş, yaz, çalış der gibi. Ee, please be quiet. Lütfen e, sessiz ol. Don't run, koşma. Take your book, kitabını al. Ee, open your book ya da öğretmeniniz size söyleyebilir. Open your book, kitabınızı açın. Ee, listen carefully, dikkatlice dinle. Gördüğünüz gibi hep fiilin böyle hani birinci halleri buraya gelmiş. Soru cümleleri, yes no soruları, yani durum cümleleri genellikle olabilir belki. Ee, are you tired? Yorgun musun? Ya da are you happy? Mutlu musun? Are you sad? Üzgün müsün? Are you good? İyi misin? Değil mi arkadaşlar? Yani böyle bir sürü soru üretebiliriz. Ee, do you have a car? Araban var mı? Have sahip olmak fiili. Do ile soruyoruz geniş zamanda. Do you have a car? Arabanız var mı? Do you have a child? Çocuğunuz var mı? Yes, I have two children.
İki tane çocuğum var. Ee, is it e, raining? Yağmur yağıyor mu? Is it raining? It is. Is'i boşa, buraya alırsak is'i ne demiş oluruz? It is raining. Yağmur yağıyor. Gördüğünüz gibi e, am is are is gelmiş. Artı fiile ing gelmiş. Yani şimdiki zamanın kuralını uygulamış. Şu anda hani yağmur yağıyor mu diye soruyor. Ee, sorularımıza gelelim. Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Where nerede demek. Live yaşamak. Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Gelelim what do you do? Ne iş yapıyorsun? Ne yaparsın? When is your birthday? Doğum günün ne zaman? How are you? Nasılsın? Diye sormuş oluruz arkadaşlar. Şöyle bakalım, zamanlamayı ayarlamaya çalışalım. Evet. I usually go to work at eight A M. Genellikle sabah sekizde işe giderim. She is not watching T V. She is reading. Ee, o T V izlemiyor, kitap okuyor. She is not watching T V. Did you finish your homework? Ödevini bitirdin mi? I am not hungry now. Şu anda aç değilim. Don't open the door. Kapıyı açma. İmperatif cümle arkadaşlar. Where are you going now? Şimdi nereye gidiyorsun? Şimdiki zamanda sorulmuş bir soru. Are artı fiil ing gelmiş. E, gelelim olumlu e, duygu bildiren e, sıfatlarımıza. Happy mutlu, e, friendly dostça, tall uzun, smart akıllı, beautiful güzel. Olumsuz duygu bildiren e, sıfatlarımız. Sad üzgün, angry kızgın, short kısa, weak zayıf, ugly çirkin. Ee, tabii burada hayvanlarla ilgili e, sıfatlar olabilir. Büyük, değil mi? Fil büyük, zürafa büyük ya da uzun olabilirdi. Small küçük, değil mi? Fare small. Fast hızlı, e, değil mi? Leopard e, fast hızlıdır. Slow yavaş. Cute sevimli, tatlı, değil mi? E, the cat is very cute. E, kedi çok sevimli. E, sık tekrarla arkadaşlar. E, bunları ezberleyebilirsiniz. Kanala abone olup e, diğer videolarımıza bakabilirsiniz. E, sevgiler diliyorum. <laughs> İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. E, umarım e, bunlar size için faydalı olur. E, siz destek verdikçe ben bunların e, daha ileri seviyelerinde yapmayı düşünüyorum. E, sizden tek isteğim abone olup e, kanalımızı beğenip e, videolarımıza destek vermeniz. E, sevgiyle kalın. E, hoşça kalın. Sizi seviyorum.